Herkese iyi akşamlar. Şu anda Eğirdir Gölü'ne doğru iniyoruz. Umarım gezimiz güzel geçecek. Şu anda varış noktamıza iyice yaklaştık. Evet, herkese günaydın. Şu anda Eğirdir'de Yarımada'da buruna doğru ilerliyorum. Eğirdir'de Yarımada'nın burnunda böyle şirin bir mütevazi balıkçı barınağının dibindeyim. Drone ile çekim yaptım. Yarımada'dan Eğirdir'e doğru ilerliyorum şu anda. Bu güzellikleri yerinde yaşamak, yani sonbaharı en güzel yaşandığı yerlerde hissetmek. Karşıda Eğirdir. Arkamda hemen Yarımada yolu. Yarımada'ya buradan gidiyor arkadaşlar. Öyle upuzun güzel bir çıkıntı oluşturuyor. Doğal açıdan da çok güzel manzaralar ortaya çıkartıyor.
Evet, Eğirdir'de ilk gün odamızın manzarası. İşte böyle bir manzaraya çıkıyoruz. Harika bir manzara, şuraya bakar mısınız? Eğirdir Gölü ayaklarımızın altında. Türkiye'nin dördüncü büyük gölüne ev sahipliği yapan ve tek başına Türkiye'nin elma ihracatının yarısını karşılayan Eğirdir'e geldim. Şu anda zirveden Eğirdir'e bakıyorum. Buradan manzara gerçekten muhteşem. Az önce şu gördüğünüz yarımadanın orada burnunda drone kaldırdım. Oradan manzaraları aldım. Yarımada görünüyor tam ortada. Şimdi de zirveden Eğirdir Gölü'nün muhteşem manzarasını seyrediyorum. Kuş sesleri eşliğinde gerçekten huzur verici bir ortam var. Sonbaharın renklerini daha fazla hissedebilmek için de Kovada'ya geçiş yapacağız. Bugün Kovada'yı da gezeceğim. Gün batımını da orada karşılamayı planlıyorum. Gün doğumu ve gün batımı olarak birer tane hakkım var sadece. O yüzden bunları biraz ekonomik kullanmam gerekiyor. Yani günün ışığının böyle eğik geldiği saatlerde biliyorsunuz görüntü almak daha kolay oluyor. Eğirdir'in mistik bir havası var böyle. Sokaklarında gezerken 1970'lere götürüyor sizi. Burası koruma altına alınması gereken bir yer. Dipteki tortular üzerinden yer yer kirli görüntüler de oluşturabiliyor. Ama manzarası çok muhteşem. Gölün üzerindeki yansımalar gerçekten harika. Isparta'ya 30 kilometre uzaklıkta Eğirdir. Ve su sporlarına da uygun bir yer. Gerekse etrafında vakit geçirebileceğiniz çok yer var. Etrafındaki mekanlarda balık yenilebiliyor manzara eşliğinde. O yüzden burası tatil için özellikle sonbaharda tercih edilebilir bir yer. Muhteşem Eğirdir manzarası karşınızda. Evet, size Eğirdir'deki iki eserden bahsetmek istiyorum. Biri Dündar Bey Medresesi, biri de Hızır Bey Camii. İkisi de Dündar Bey tarafından yapıldığı düşünülüyor. Medrese Dündar Bey tarafından 1301 yılında yaptırılıyor. Yine cami de 1328 yılında yaptırılıyor. Medresenin ikinci katı da varmış ama yıkılmış. Çok ihtişamlı yapı. Görüyorsunuz şöyle. Şu şekilde yansıtmaya çalışayım. Çok güzel duruyor estetik açıdan.
Burası medresenin girişi. Evet, şu oymalara, işlemelere bakar mısınız? Evet, çok egzotik bir yapısı var. Karşıda şark köşesi gibi. Bu da çok eski zamanlardan kalma. Günlük yaşamda kullanılan aletler. Şu detaylar çok güzel. Kuş detayı var. Sütunlarda. Çok güzel işlenmiş. Hamitoğlu Dündar Bey zamanında yaptırılmış burası. Daha önce de bahsetmiştim. Evet, girişi gerçekten çok hoş. Çok etkileyici duruyor. Karşıda da Hızır Bey Camii var. Yine Dündar Bey tarafından yaptırılmış. Böyle güzel bir kapıdan yine Eğirdir sokaklarına dahil oluyorsunuz. En güzel beytiği Eğirdir'de tattım. Kesinlikle tavsiye ederim. Evet, Eğirdir Gölü'nde tekne gezisine çıktık şu anda. Muhteşem göl manzaralarıyla Eğirdir Gölü'nde ilerliyoruz. Türkiye'nin 4. büyük gölünde tekne gezintisindeyiz.